Hatice'yi almaya gelmişler yeğenim. Bırak şu işleri Müzeffer emmi. Hatice istiyorlarsa önce beni çığınacaklar. <laughs> Pazardan domates almayı benzemiyor bu işler. La Müzeffer, sen bu dölü tanımayın la. Bu döl babasından kalan yerler böyle ikinen bile abisinin kulağını ısırdı da kopardı. <laughs> Bu ne la? Tamdan besledi la bu adamı. Hatice almadan gitmek la buradan. Alacağım seni Hatice. Ha la ha ha alırsın. Hadi bakın. Gel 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 gel. Bismillah. Aha. Anamın sinesini deldin ya la. Seni de delim de bir gör. Ha ha kim kimde deli kaçıyor şimdi görürük. Davun çıkasıca adamısın sen. Ha? Hı, Sarsuk sen ne sanıyorsun ne kendin? Aa öyle üç numara saçmaymış kara meke gibi yıkılısın yere. Ben sana dediydim Müzeffer emmi, tî teberetti adamı bak. Şimdi bağ bakın la dümbükle. Bir kızı on kişi ister, bir kişi alı. Duydunuz mu la beni? Sarsukla. Ne Hatice'den vazgeçerim ne de kırçan kavurmasından. Tada bön bön bakın.